Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Kolektif bir açılım yapmaya geldik. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajlarınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevularınızı oluşturabilir. Aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Tek soru tek cevap 150 TL. Tarot bakımı, katina bakımı, evok aşk açılımı, su falı ve birçok enerji çalışmalarımız mevcuttur. Bunları da kampanyalı fiyatlardan detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlere dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Adana'nın A'sı. İkinci harfim tekrar Adana'nın A'sı. Üçüncü harfim Ceyhan'ın C'si veya Ç harfi. Bursa'nın B'si. G ya da yumuşak G harfi. Niğde'nin N'si. S ya da Ş harfi. Fransa'nın F'si ve son harfim Lüleburgaz'ın L'siydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki sizlerle bir bakalım. Romantik aşk mesajı günün ne der? Der ki çok yakında ne istediğinize açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin. Çok yakında dedi. Yani ne istediğine karar ver ki hayallerin, hedeflerin gerçekleşsin. Sen kararsız kaldığın sürece beklentilerin olması daha da güç olacaktır dedi canlar. Peki aklındaki kişiden sana birkaç cümle almak istiyorum. Bir tane attı. Bakalım anın enerjilerinde karşınızda olsa ne söylemek istermiş?
Evet, der ki sana öyle davrandığım için utanıyorum, bunu hak etmedin. Sana zarar vermek planım değildi. Suçlanıyorum, bunun da hatasını kabul ediyorum. Umarım kalbinde benim için bir af bulursun. Beni ara, cevap vereceğim fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim dedi. Evet, bunlar da söylemek istediği aklındaki kişinin bu gece sana cümleleri. Peki önce bir bakalım. Bugünü nasıl geçmiş, nasıl enerjilerdeymiş, hangi enerjilerde gün boyu dediğimizde bir kahkaha enerjisini attı. Demek ki keyifli ve neşeli bir hal içerisinde miymiş acaba? Bakalım. Bugün nasıl bir enerjiden aklınızdaki kişi geçmiş, günü nasıl geçmiş? Şöyle bir detaylandıralım bakalım. Şimdi bugün nasıl bir enerjide aslında biliyor musunuz? <clears throat> Şimdi evet, gülüp eğlendiği, keyif aldığı, kafa dağıttığı kişide süreçler ve gündemler olsa da kişi, ilişki, birliktelik ve beraberlik demek benim için bir bütünlük demek dediği bir süreci var. İlişkide cinsellik, bakın bütünlük ve cinsellik yan yana verdi. Cinsellik ön planda. İlişki yaşıyorsam yaşadığım ilişkide birlik ve beraberlikte olmalı. Kişi de nasıl denir? Her şeyi yaşamak var. Birlik ve beraberlik için her şeyi yaşamak var. Sıradan bir ilişki istemediğini savunduğu bir enerjide bugün. Yani cinsellikte olsun, aşkta olsun, sohbette olsun, muhabbette olsun, kah gülelim, kah ağlayalım ama hani ilişkide her şey yaşansın. Yaşadığımız ilişkide bir kısıtlama, bir kısıtlık olmasın dediği bir düşünce içerisinde. Ve bunun için artık mücadele etmek istediği durumları ve konuları bu yöne çevirdiği, geçmişi bir kenara bırakmak istiyorum. Geçmişte yaşadığım, yaşattığım her türlü sorunu ve sıkıntıyı da bir kenara bırakmak istiyorum. Artık bir bütün olmak istiyorum ve hayatımdaki insanla duygusal bütünlük gibi tensel bir bütünlük de hayatımda olmalı. Artık mücadelem bunun için, birliğim ve beraberliğim bunun için.
Bu durumlar yaşanmaması, bu durumlarda ya da işte ortak fikirde buluşulmaması kara bulut gibi ilişkinin üzerine çöktü. Artık ben ilişkimde minnettarlık duyabileceğimiz çok fazla şey olsun istiyorum dediği bir enerjide. Bununla birlikte dediğim gibi zaten bir kahkaha enerjisiyle açtı. Yani keyif aldı, mutlu oldu. Bugün oldukça belki eğlendiği, kafa dağıttı, görüşmediği insanlarla görüştüğü bir süreci var. Ve sanki bugün kişide şöyle bir enerji var. Altıncı his çok kuvvetli. Kişi bugün sanki bu lütfu, bu gizli olan lütfu ön plana çıkmış da kişi ne hissederse, bugün ne düşünürse, ne çekerse, onun gerçekleştiğine inandığı bir enerji içerisinde de ilerliyor diyebiliriz. Bununla beraber kişinin enerjilerinde aslında şu var. Tamam, bir bütünlük istiyor, bütün yaşamak istiyor ama doğru bildiğinin bu olduğunu düşündüğü için şu aralar açıkçası bunun doğru mu değil mi diye de kendini alttan alta çok zorladığını, sorguladığını söylüyor. Yani birlik ve bütünlük için, güzel bir aşk, güzel bir evlilik ve ilişki yaşayabilmek için benim bildiğim bilgiler doğru mu? Birlik ve bütünlük olabilmesi için bana göre hepsi yaşanmalı, hepsi ilişkinin parçası. Ama ben doğru mu düşünüyorum deyip de aslında bugüne kadar bunların çok doğru olduğunu kabul etmiş olsa bile kendi dünyasında bir noktada da sanki bugün bir tık bunları sorgulama enerjilerine girmiş gibi gözüküyor diyebilirim. Kişinin geçmişte bırakamadığı izler hala bugün var. Bugünlerde var. Bir noktada hala geçmişte yaşadığı, evet geçmişini sorguladığı, geçmişte yaşadığı, geçmişin ağlarından bir türlü sıyrılıp kurtulamadığını, ama bir yolculuk, bir uzaklaşma, bir seyahat, bir tatil gibi durum veya süreçler onun keyfini yerine getireceğini, onun aslında içinde bulunduğu bu karmaşadan, bu kararsızlıklardan, bu sıkıntılı süreçlerden kurtulmasına vesile olacağını, birazcık her şeyden, herkesten uzaklaşması gerektiğini, birazcık kafa dinlemesi, birazcık mesafe koyması, yani bir şeylerden uzaklaşması gerektiğine de inandığı bir enerji içerisinde bugün ilerliyor diyebiliriz. Evet.
Aklınızdaki kişinin güncel enerjilerinde durumlar bu yöndeydi. Peki duygu ve düşünceler diyelim. Bakalım bu gece anlık ve güncel olarak hangi duygu ve düşünce içerisinde? Bir bakalım sizle bu gece hangi duygu ve düşünce arasında gelgit yaşıyor? Neler var duygularında ve düşüncelerinde? Şimdi ilk önce şunu söyleyebiliriz. Bazı tavır ve tutumlarının, bu zamana kadar gösterdiği davranışlarının ergenlik olduğunu, ergence bir tavır ve tutum olduğunu düşünen bir yapıda. Bu nedir? İşte hani yani onaylamadığı, kendisinin de onaylamadığı, ergenlik ile olgunluk arasında sürekli bir gelgit yaşadığı süreci varmış. Ve daha çok, demin de buna değinmişti. Kişide daha çok bu hani ergenlik ve olgunluk arasında gittiği süreçler var ya, işte aslında o anı yaşama arzusundan kaynaklı olduğunu söylüyor. Kişi bazı konularda evet kendimi ergen olarak değerlendiriyorum ve düşünüyorum diyor. Neden? Olgunluk ona göre anı yaşamak değil. Bazen anı kollayan, bazen anı yaşamak isteyen, o an varız, şimdi varız. Çok da geleceği darlamayalım. Çok da geleceğe dair plan yapıp birbirimizi kasmayalım. Birbirimize vaatler, sözler verip bunlar yerine gelmeyince İşte birbirimizi öyle bir beklenti içerisine sokmayalım gibi gibi durumlarla alakalı kişi hani yiyelim, içelim, eğlenelim ama tabiri caizse sabah birbirimizi tanımayalım. Tabii ki sabah birbirimizi tanımayalım değil ama hani büyük de beklentiye girmeyelim. Yani gezdik, eğlendik, yedik, içtik, bir birliktelik yaşadık. Tamam, biz evleniyoruz. Bu kafaya girmeyelim dediği bir süreç içerisinde hep bugüne kadar ilerlemiş. Bu da kişinin kendi dünyasında aslında sıkışıp kalmasına, işin içinden çıkılamaz bir durum ve hal almasına vesile olduğunu, sürekli bu durumlar yüzünden aklı ve kalbi arasında ciddi bir tutsaklık yaşadığını ve dediğim gibi kendini olgun sansa da veya olgun diye nitelendirse de kaç yaşında olursa olsun hala ergen olduğunu, bu tavırlarını, bu tutumlarını ergenliğe bağladığını söylüyor. Ve ne yaşanırsa yaşasın sizin onu hep koruyan ve kollayan bir yanınızın olduğunu, ona hep merhamet gösterdiğinizi, şefkat gösterdiğinizi, hatalarıyla, yanlışlarıyla, ayıplarıyla, kusurlarıyla onu sarıp sarmaladığınızı, ona sahip çıktığınızı söylüyor. İşte bu durumda ben anne baba şefkati sende görüyorum. Artık beni dinleyen sizlerin cinsiyeti neyse. Çok biliyorum. Bayan dinleyicimin yanında erkek dinleyicilerimiz, özel danışanlarımdan da biliyorum çok fazla var. Cinsiyetinize göre alın. Sizi anası babası olarak gördüğü bir noktada, yani koruyup kollayan, şefkatle yaklaşan, içgüdülerinizle onun hatalarında, yanlışlarında bile yanında duran bir kişi olduğunu söylüyor. En çok da aslında sizde sevdiği huyun ya da sizden kopamayışının, size çekilişinin durumunun bu olduğunu söylüyor diyebilirim. Kişi özellikle haneyle ilgili mevzuları da şu anda çokça gündemde. Aile ve düzene yönelik, evdeki halka yönelik, evdeki bireylere yönelik bir sıfırdan başlangıcı var. Aileyle bir arada yaşıyordur, evi ayırmak. Tam tersi evler ayrıdır, aileyle bir arada yaşamak da gündemini meşgul ediyor. Ne yazık ki burada büyü ve üzerine yapılan yükler var. Kişinin üzerine yapılan bir büyü, bir işlem. Bir kadın tarafından gerçekleşen bir işlem. Bu işlemle beraber bu kadın kişiyi avucuna almayı hesaplamış ve aklınızdaki kişi de bu kişinin avucuna girmiş. Bunun farkına vardı. Bunu belki kabul etmiyordu. Veya bu işlemi şu anda bozduruyorsunuz. Bunun bir farkına varma var. Reel ya da resmi.
Bir farkındalık süreci var kişide. Yani evet, üzerime bir işlem var. Ben bir işlemim bu ben değilim, bu benim kişiliğim değil. Ben bu kadın kimse, annesi, ablası, aile bireyleri, arkadaşı, evliyse eşi, evlenip boşandıysa eski eşi, hepsi olabilir. Bir kadın, hiç fark etmiyor cinsiyeti aklınızdaki kişinin. Bir kadın tarafından yapılan bir işlem. Bu işlemden dolayı sırtına bindirilen bir yük ve sorumluluk var. Bu sorumluluklardan ve yüklerden de kişi bir türlü arınıp da önünü yolunu bulamadığı bir sürecin içerisinde hızlı adımlarla da ilerliyor diyebilirim. Bu yüzden kişi aslında yüzleşmek, hesaplaşmak, bu kişiyle gerçekleri konuşmak istese de çok fazla kendinde o cesareti bulamıyor diyebilirim. Bir noktada aranızda tamam kişide bir ergenlik var, olgun olamadığı durumlar var. Ama bir noktada da aranızda yapılan bir işlem ve bu işlemden sonrasında bu aklınızdaki kişinin bir kadının himayesine girerek onun çok fazla tesiri ve etkisi altında kaldığı ve bu işlem neyse bozulmadığı sürece de aklınızdaki kişiye rahat bir nefes yok. Aklınızdaki kişiden de adım beklememiz bu enerjilerle çok doğru olmaz. Kendiliğinden çünkü bu işlem kalkmaz. Derler ya, can çıkar huy çıkmaz. Bir işlem yapıldıysa da sahnen mezara girer de bu işlem kalkmadıkça kişi üzerinden bunu ne yazık ki atamaz canlar. Bilginiz olsun. Bu işlem nedir? Bozulur mu? Nasıl bozarız? Detaylı bilgileri kendinize özel bakımlar için WhatsApp'tan alabilirsiniz. Bununla beraber kişi güveninizi yıkacak çok fazla tavır ve tutumlar sergilediğini ama bütün her şeyi geri plana bırakarak o güven temasını tekrar sağlamak, korumak, bir dirlik ve beraberlik içerisinde olmak istediğini, çünkü artık gerçek mutluluğu arzuladığını ve mutlu olabilmek için çaba göstermesi, emek göstermesi gerektiğini fark ettiğini söylüyor. Bu yüzden hata ve yanlışın değil de <coughs> daha çok kişi kendini mutlu edecek mevzuların peşinden koşması gerektiğini, bu mevzuların peşine düşmesi gerektiğini de fark etmiş. Yaşanılan ayrılıklar, bitişler, dürüst olmayan bazı durumlar, söylenen yalanlar, ergenlikler, büyüler. Hepsinin birer birer etkisi var. Ergenlik biter. Yalanlar tövbeden gelinir, son bulunur ama büyü kendiliğinden bozulmaz. Bunu bozdurmanız, bunu kaldırmanız gerekiyor ki bu kişiyle aranızdaki bağ eskisinden daha da güzel, daha da kuvvetli olsun. Çünkü başka birine himayesi altına aklınızdaki kişi istemsizce, ona da bir hata aramamıza gerek yok. İstemsizce bütün yapılan işlemlerle bu kişinin etkili ve tesiri altına girmiş.
Zaten yaşanılan ayrılıkta dediğim gibi yalan bir nokta, bir nokta ergenlik, bir noktada evet işlemler, hepsinden dokunuşlar var. Hepsinin etkisi olmuş. Ama diğer iki husus, işlem haricinde ergenlik ve yalan hususları, kişi sonuncuda der ki son kartımızda yaratıcıyım. İçimdeki ışığın cevherin farkındayım, değiştirebilirim. İşte kişi kendindeki bu yalan, dolan, dürüst olmadığı, kandırdığı, belki bazen basit durumlar bile, durumu kurtarmak için söylenen beyaz yalanlar bile olsa bunları bitirmek istediği, ergence tavır ve tutumları bitirmek istediği bir sürece girmiş. Ama merkezdeki bu işlem kalkmadığı sürece kişi hala birilerinin tesirinin etkisi altından da çıkamaz. Bunu da unutmayalım. Evet, bu geceki duygu ve düşünceler de bu yöndeydi. O halde bizler de güzel olanları, bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade edelim. Bizden tek soru tek cevap açılımlarımız 150 TL. Diğer çalışmalarımız için bilgi almak adına WhatsApp'tan yazılı olarak sadece iletişim kurup randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kampanyalarımız varken değerlendirin. Hemen hemen bütün çalışmalarımızda %50'ye varan indirimlerimiz mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.